Herkese merhaba arkadaşlar ve Sis Bizi Yutar hikayesinde Ozar rotasıyla üçüncü sezon beşinci bölümle devam ediyoruz. Umut doğar ve ölür, geriye sadece korku kalır. Filiz yeşermişti, umut doğmuştu ve Novak sanırım öldürdü. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm beş. Son Şans. Dragon. İçeri girer girmez ne olduğunu anladı. Nefes almak imkansızdı ve ekşi ter kokusuyla dolmuş kulübede yapay bir sessizlik çökmüştü. Dragon halının üzerinde sessiz adımlarla odayı geçti. Yatağın yanına oturdu ve babasının henüz soğumamış elini avuçlarının arasına aldı. Yaşlı muhtar göçüp gitmişti. Onun acıları, şüpheleri ve pişmanlıkları son bulmuştu. Dragon alnını hilal gibi kıvrılıp donmuş, kemikli ve düğümlü parmaklara yasladı. Eşeğe Volut çıktı. Gövdesinin gölgesi tüm odayı boydan boya kat edip yatağın üzerine düştü. Rahibin ne olduğunu anlaması için açıklamaya gerek yoktu. Onun gibiler ölümü fersahlarca öteden duyardı. Normalden daha alçak bir sesle sanki ölünün uykusunu bozmaktan korkarcasına söyledi. Şüphe yok, bütün suç Novak'ın. Dragon babasının elinden uzaklaştı ama arkasına bakmadı. Nerede? Demircinin sesi sakindi. Ne keder vardı içinde ne de yaşam. Kilit altında. Dragon ayağa kalktı. Yaşlı muhtara son bir kez baktı. Sonra dışarı çıktı. Novak yerde oturuyordu. Bacaklarını uzatmış. Ömrünün yarısı zaten şu kapalı kapılar ardında kaldı. Ahırlarda geçti. Yeni muhtar içeri girdiğinde yalnızca başını kaldırdı. Dragon kapının girişinde durdu. Yabancının yüzüne uzun süre baktı. Sonra kapıyı kapattı ve karşısına yere oturdu. Yorgun, her şeye kayıtsız birbirlerine baktılar ve sustular. Bunu neden yaptın? Bilmiyorum. Bilmiyor musun? Sis fısıltıları yüzünden mi? Üzerime bir şey geldi. Şimdi de bana seni bir iblisin yönettiğini söyle. Belki de öyle. O sen miydin? Eski meşe ağacını yakan ve kemiklere saygısızlık eden sen miydin? Novak cevap vermekte acele etmedi. Kaşlarının arasında derin bir çizgi belirdi. Cevabı kendi içinde aradı ama kısa sürede pes etti ve hayal kırıklığıyla mırıldandı. Bilmiyorum. Hiç değilse bildiğin bir şey var mı? Babasının ölümüyle gelen donukluk yavaşça dağılıyor, yerini öfkeye ve yakıcı bir boşluğa bırakıyordu. Babasını son yolculuğuna uğurlamak yerine yabancının yanında oturup yalanlarını dinlemek zorundaydı. Hayatın bitti Novak ama bu dünyayla nasıl vedalaşacağını sen seçebilirsin. Sana gerçeği söylüyorum muhtar. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Eğer beni acıyla ya da ölümle korkutmaya çalışıyorsan nafile.
Hiçbir şeyden korkmuyorum. Görünüşe göre korktuğun tek şey bizzat hayatın kendisi. Novak eğildi ve kulübenin loşluğunda bir gülümseme parladı. Neden böyle düşündün muhtar? Tanrılardan nefret ediyorsun. Şüphe etmek nefret midir? Ne cevap vermeli? Şüphe edilebilir. Ama tanrılardan değil. Tanrıların hayatın kendisiyle hiçbir ilgisi yok. Lafı uzatmaya meraklısın ama benim seninle hakikati arayacak vaktim yok. Sizin hep vaktiniz yok. Kaç yıldır vakit yok. Dragon ayağa fırladı. Novak'a yaklaştı ve onun yakasından yakaladı. Benimle alay mı ediyorsun? Onu silkeledi. Kısmen kendi kederini dışa vuruyordu. Sana soruyorum, benimle alay mı ediyorsun? Hayır muhtar. O zaman saçmalamayı bırak ve cevap ver. Tapınağı sen mi yaktın? Galiba ben. Dönüşün sadece felaket getirdi. Babanla beraber sislerde yok olup gitsen daha iyi olurdu. Dragon onu sertçe duvara itti ve arkasını döndü. Bir an sessizlik dondu ama sonra karanlıkta bir hareket belirdi. Novak adamın üstüne atılarak onu yere devirdi. Dragon onun boğazına sarıldı. Bastırmaya çalıştı ama o kıvrılıp onları devirdi. Bırak pislik. Uyanman gerek muhtar, hepinizin. Nefes nefese. Yerde yuvarlanıyorlardı, tırmalıyor, dişlerinin arasından tıslıyor, yarım kalmış lanetler haykırıyorlardı. Sanki birbirlerini dövmeye değil, yumruklarla birbirlerine ulaşmaya çalışıyorlardı. Kimin önce pes ettiği artık hatırlanmaz. Sonra öylece uzandılar, tavandaki aralık, tavandaki aralıklardan süzülen ışıklara bakarak. Bana saldırdın. Galiba bir şey biliyorum, önemli bir şey. O hep içimdeydi, bu bilgi. Beni ben yapıyor. Novak başını Dragon'a çevirdi. Hangi sözlerime kulak vermeniz gerektiğini bilmiyorum ama bunu yapmalısınız. Dragon da yüzünü ona çevirdi. Novak onda bir huzursuzluk uyandırıyordu. Sanki derisinin altında kurtçuklar kıpırdanıyordu. Karanlık gözlerine bakar bakmaz. Belki de yabancının sözlerinde sadece fitne değil, çirkin, işe yaramaz bir gerçek de gizli olduğunu anlıyordu. Gerçek, Dragon'ın omuzlarında taşımak zorunda kalacağı ama babasının kaçabildiği gerçekti. Köyü koruyacağım. Bunun için seni ölümle cezalandırmam gerekse bile. Tanrılar size her şeyi kanla çözmeyi öğretti. Yeter. Başka yolları hiç bilmedik. Belki artık öğrenmenin vakti gelmiştir. Dragon aniden ayağa kalktı. Ormanda yeni bir meşe büyüdü. Demek ki tanrıların gücü artıyor. Ne dersen de sadece onlar bizi yok oluştan kurtarıyor. Çünkü kendileri de ölmek istemiyorlar. Novak'a cevap ağır kapının tok sesi ve sürgünün gıcırtısı oldu. Kulübe yeniden yarı karanlığa gömüldü. Novak iç çekti, sırt üstü uzandı ve tavana baktı. Sanki orada cevap bulmayı umuyordu.
Novak. Gün neredeyse geceden farksızdı. Esaret altındaki zaman ağır, aynı şekilde akıp gidiyordu. Bazen kapı aralanıyor ve rahiplerden biri su ve yemek getiriyordu. Bazen kapının ardında sesler duyuluyordu. İnsanlar bağırıyor, kapıyı itiyor, sanki onu kırmak istiyor gibiydiler. Yerli halk onun sise gönderilmesini ya da en kısa zamanda toprağın şeytanın kanıyla sulanmasını talep ediyordu. Ama Dragon oyalanıyordu. Nedenini Novak bilmiyordu. Sanki bekliyordu, sanki korkusunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini, mahkumun sözlerinin doğrulanıp doğrulanmayacağını görmek istiyordu. Ama bir gün uyarı olmaksızın kapı açıldı ve Novak'ın en az beklediği kişi içeri girdi. Lada omzunun üzerinden arkasına baktı ve kapıyı sessizce kapattı. Onun burada olmaması gerekiyordu. O doğrudan yasağı çiğnemişti. Novak bunu onun suçlu bakışından, temkinli, neredeyse duyulmaz hareketlerinden anlamıştı. Şimdi Lada'ya kıyafet seçeceğiz. Önce elmassızdan başlayalım. Sırasıyla hepsini seçeceğiz arkadaşlar. Elmas şelalesi olduğu için hepsini al seçeneği yok. Ve internette, internet değil de uygulama biraz yavaş olabilir. Yoğunluktan. Ay ve şimdi saç. Bu saç çok dağınık geldi gözüme. İlkini mi alsak? Bu sefer de tersten alarak gelelim. O hiçbir şey sormadı. Sadece durup baktı. Sessizlik uzadı ve Novak ilk pes eden oldu. Benim yapıp yapmadığımı mı merak ediyorsun? Cevabı zaten biliyorum.
Sen yapmadın. Sis yolu. Hem sen yapsan bile bir sebebin vardı. Novak'ın hissettiği rahatlama onu şaşırttı. Yoksa yalnızlığına bu kadar mı üzülmüştü? Yoksa birinin ona savun ona inanmasını bu kadar mı umutsuzca arzu etmişti? Neden böyle düşündün? Bilmiyorum ama tapınağın yakıldığını gördüğümde bunun çoktan yapmamız gereken şey olduğunu düşündüm. Kendi sözlerinden korktu ve hatta dudaklarına vurmayı düşündü. Ama söyleneni geri almak mümkün değildi ve en kötüsü bu doğruydu. Şimdi sana ne olacak? En iyi ihtimalle sise gönderirler. Önceden yaşadığım gibi yaşamaya devam ederim. Onlar senin kanını isteyecekler. Büyük ihtimalle. Kapının ardında ayak sesleri ve sesler duyuldu ve Lada veda etmeden dışarı süzüldü. Novak'ı yeniden suçluluğuyla baş başa bırakarak. Lada. Lada sırtını kapıya yasladı. Kalbi gürültülü atıyor, nefesini kesiyordu. Hiçbir şey öğrenemedim. Biraz daha kalmalıydım. Ne kadar da beceriksizim. O pisliği mi görmeye gittin? Kızın gözleri açıldı. Soğuk tahtaya daha da sokuldu. Sana ne? Eğer ortalığı velveleye verirse başım belada demektir. Deyan'ın gözleri sağa sola kaydı. Omuzları düştü. Bana ne? Ama senin o yabancıdan uzak durman daha iyi olur. Yoksa sana da taş atarlar. İnsanlar türlü şeyler gevelemeye başlar. Merhamet bilmezler. Eğer hakkımda yalan söylemezsen konuşacak bir şeyleri de olmaz. Deyan'ın yüzü içindeki duygulardan dolayı çarpıldı. O genç rahibeden nefret mi ediyordu yoksa korkuyor muydu? Hisleri öyle birbirine karışmıştı ki yüzüne tiksinti dolu korkunç bir ifade oturmuştu. Dişlerini sıktı, sanki bir küfür selini tutuyormuş gibi ve dişlerinin arasından çıkardı. Kimseye söylemeyeceğim. Onun bu boyun eğişi daha da korkutucu. İyi, umarım sözünü tutarsın. Lada aceleyle uzaklaştı, Deyan fikrini değiştirmeden önce. Dragan'ın babasını yaktılar ve tüm ayinler ve tüm ayinleri çabuk ve sessizce yaptılar. Eski bir muhtara yaraşır onurlardan mahrum ederek. Rahibe acele ediyordu. Ortalıkta dolaşan kötü ruhlar ölü bedenine yerleşebilir diye korkuyordu. Hem Dragan'ın kendisi de acılı vedayı uzatmak istemiyordu. O adeta göbek bağını kesmeye, keskin acıyı katlanmaya ve sonunda geri dönüşsüz kaybı kabullenmeye sevinmiş gibiydi. Bu arada rahiplerin kendi dertleri vardı. Sunağın üstünde sessizlik hakimdi. Kül yavaşça çöküyordu, sanki kar gibi. Bir zamanlar inançla dolup taşan her şey toza dönmüştü. Deride ve dilde buruk bir iz bırakmıştı. Lada dikkatle adım atıyor, geride kalanları inceliyordu. İslerin, yanmış kalıntıların, erimiş taşların arasında hala tanrıların gücü sıcaklığını koruyordu. Wallet sessizce yanında dolaşıyordu. Yüzünü her zamanki gibi maske gizliyordu.
O öfkeli değildi ama sakinliği daha da korkutucuydu. Karşısındaki baş rahibe ise ayaklı bir öfke gibiydi. Leşçi, tanrı tanımaz, meşale taşıyan bir sıçan. Elleriyle küllerinin içinde eşelen... Ay yanlış, yanlış okuduğumu düşünüyorum. Elleriyle küllerin içinde eşeleniyor. Sanki yıkıntıların altından huzuru kazıyıp çıkarmaya çalışıyordu. Parmakları yaralıydı. Tırnaklarının altında kan vardı ama durmuyordu. Lada onun dudaklarının titrediğini görüyordu. Ağlamayı bastırıyordu. Gözyaşları sanki saçlarıyla, bir zamanlar zayıf olmasına izin verilen günleriyle birlikte kesilip atılmıştı. Lada biraz geride, yüzü eğik duruyordu. Birinin konuşmasını bekliyordu. Ama sadece bir hışırtı duyuluyordu. Parmaklar kömürleri topluyor, sağlam kalanları arıyordu. Boncuk, kemik, armağanların parçaları. Son zamanlarda rahibenin hali pek de kolay değil. Kendi torununu kurban verdi ve tam da kanın gücü olduğu görülünce tanrıların üzerine yeni bir darbe indi. Köy için elinden geldiğince savaşıyor ama onun için çok zor. Rahibeyi destekle. İnanç ne yakılabilir ne de boğulabilir. Ya da yaşlı kadına yaklaştı, yanına oturdu, dizlerinin üzerine çöktü. Dikkatle toprağı temizlemeye başladı. Yanmış, yap yanmış yaprakları kenara iterek, külü dağıtarak sunağın yanmış bedenini ortaya çıkardı. Ateş arındırır, tanrılara zarar veremez. Rahibe hemen cevap vermedi. Yalnızca dudakları acı bir çizgiye büründü. Ama elleri daha hızlı, daha sert, daha öfkeli çalışmaya başladı. Sanki öfkesini dışa vuruyordu. Şimdi rüzgar bile tanrıları yaralayabilir. Suç tamamen benim. Kendi ayaklarımın altındaki karanlığı göremedim. Sadece tek bir şeyi düşündüm ve işte bu noktaya geldik. Kendinize fazla sert davranıyorsunuz. Rahibenin dudakları tekrar acıyla kıvrıldı. Belki de acıdan, belki de ironiyle. Onu ne güldürüyor böyle? Başkalarına sert davranıyorum. Bu yüzden kendime de başka türlü olamıyorum. Onun elini tuttu ve elinin üstünü okşadı. Ama bir konuda yanılmadım. O da sensin. Teşekkür ederim evladım. Sesi alçak, anaç bir şekilde çıktı. Ya da birden bu buruşmuş, kurumuş yüzde, hayatın acısını henüz bilmeyen, saf gözlü, şefkatli sesli genç bir kızı gördü. Gençliğinde nasıl biriydi acaba? Benim gibi aynı korkular ve şüphelerle mi boğuşuyordu? Kendi içimde bu yaşlı kadında yaşayan kadar güçlü bir inanç bulabilir miyim? Ona alnını yaslamak ve kaderini ona emanet etmek istedi. Ozar'ın neden ona bu kadar çekildiğini anlıyorum. Akrabalıktan değil, güçten. İdeallerine, kendi vizyonuna bu kadar bağlı durmasından. Ya da rahibeye yardım ederken Volot sessizce arınma ritüelini gerçekleştiriyordu. Sunağı tütsülüyor, sanki burası yeterince duman yutmamış gibi. Yavaşça putların etrafında dönüyor. Boğa maskesinin ardından bir şeyler fısıldıyordu. Ama sözler bulanıklaşıyor, beyaz kafatasının ardında kayboluyordu.
Daha da sessizleşti. Ah! Rahibe dizlerinin üstünden kalkmaya çalıştı ama bir an bacaklarını delen keskin acıdan nefesi kesildi. Sendeledi, kızın ellerine tutundu. Lada onu kavradı ve düşmesine izin vermedi. Dinlenmeniz lazım. Bedenim artık beni dinlemiyor. Sırf inatla ayakta kalınmaz. Yaşlı kadın karşı koymadı. Hala gücü varmış gibi yapmadı. Boyun eğdi. Ölümün sessizce, sabırla peşinden geldiğini hissederek. Sizi götüreyim. Hayır, kal. Burada sana daha çok ihtiyaç var. Rahibe onun ellerini sıkıca kavradı. Kızın yumuşak, pürüzsüz, ince saydam tırnaklı parmakları kuru ve buruşmuş derinin içinde, bir kozanın içinde gibi kayboldu. Belki de benden hoşlanmıyorsun. Huysuzluğumdan, sözlerimden, kokumdan. Ölüm omuzlarımda ve ben çoktan onunla yoğruldum. Neden böyle söylüyor? Sanki veda ediyor. Ama sen gençsin, sağlıklısın, yanakların olgun bir elma gibi, öyle dolgun. İnsanın canı sıkmak istiyor. Ya da gözlerini kaçırdı, omuzlarını huzursuzca kıpırdattı. Çabalıyorum, köy için gerçekten çabalıyorum ve hayatımı ortaya koymaya hazırım. Hakkımda ne düşünürsen düşün, senden rica ediyorum. Birden kızın ellerini beklenmedik bir güçle sıktı. Ne olur köyü terk etme. Ben gittiğimde yerime sen geç. Galiba gerçekten veda bu. Muhtarla birlikte gitmeye mi hazırlanıyor? Ama bana bilmem gereken sırları söylemiyor. Kuyu, üç yıldız, üç kız kardeş, bileklerimizdeki halkalar. Bütün bunlar ne demek? Rahibe onun ellerini bıraktı ve güçsüzce, zorla bir tebessüm etti. Sanki biraz daha kalsa yorgunluktan ağlayacak gibiydi. Uzun bir hayat yaşadım ve anladım ki sorular hep felakete götürür. Kendine sisin içinde ne var diye soran bir gün oraya gider ve ölür. Ya da Novak gibi hayatı boyunca yalnız dolaşır. İçinde pislik olmasa da o vahşileşmiş. Sadece parçalamayı ve yıkmayı bilen biri. Tıpkı tüm Koşeyler gibi. Rahibe konuşuyordu ama o anda genç kızın ruhunda direnç büyüyor, çoğalıyordu. Senin bu yıldızlarının ne demek olduğunu hiç anlamadım. Bilmek de istemem. Korkuyorum. Bu kez rahibe kızın bileklerine sıkıca yapıştı. Sanki korkudan titriyordu, sesi hafifçe kırılıyordu. Hiç mi korkmuyorsun evladım? Ne olur dur. Soruların hepimizi mahvedecek. Sanki dua ediyordu ama tanrılara değil kıza. Ona gözlerinin içine bakarak yalvarıyordu çaresizce. Ben sizi üzmek istemedim. Ya da dudaklarını ısırdı. İçindeki itaatsizliği, inadı, gençlikte doğan ve parlak bir alev gibi yanan doyumsuz bilgi açlığını gizledi. Ama rahibe için bu bile yeterli gibiydi. Onu bıraktı bu kez tamamen. Putları temizleyin. Her şeyi böyle bırakamayız. Tanrılar affetmez. Ağır adımlarla köye yöneldi. Ya da uzun süre ardından baktı. Sonra Volut'a döndü.
O sessizce ona otlarla dolu bir leğen uzattı. İçinde kantaron, pelin ve ardıç dalgalar halinde dönüyordu. Döngü yatışınca Lada bir parça deri aldı. Leğene batırdı ve putları ovmaya başladı. İsle kaplanmış inatçı taş yavaşça ellerine boyun de- ellerine boyun eğiyordu. Bütün bunlar neden bizim başımıza geliyor? Bataklık hastalığı daha yeni dinmişti. Şimdi de bu. Bir an için Wallet'ın elleri putun yanında durdu ama sonra yeniden işe koyuldu. Görünüşe göre başrahibeyi dinlememişsin. Küçük sırların içinde boğuluyoruz ve hepsi soru sormaktan korktuğumuz için. Yabancı gibi konuşuyorsun. Yüksek bağ yolu. Öyle olsun. Belki de ona kulak vermeliyiz. Tapınağı yakan birine mi kulak vereceğiz? Wallet'ın sesi sakin kalıyordu ama içinde bir gerginlik vardı. Senin benim sözlerime kulak vermen daha iyi olur. Tehlikeli bir yola giriyorsun. Öfkeyle kız lifi sıktı. Cevaplar yerine bana sadece tehditler ve uyarılar veriyorsunuz. Wallet işini bırakmadan sustu. Sonra dedi ki, çok yol var ama anlaşılan seninle farklı yollar seçiyoruz. Seninkine kimse girmiyor çünkü orada sadece ölüm ve bilinmezlik var. Eğer bundan doyana kadar tatmaya hazırsan sorular sormaya devam edebilirsin ama cevapları başkalarının hayatıyla ödeyeceksin. Peki sizin yolunuzda ne var? Tanrıların kucaklaması. Siren. Kapı hafif, çekingen bir şekilde çaldı. Bu yüzden Siren hemen duymadı. Ama sonra birkaç darbe daha geldi. Sabırsız, ısrarlı. Önce cadı açmak istemedi ama içinde bir şey merakına yenildi ve kadın kapıyı araladı. Aralıktan kızıl dağınık bukleler göründü. Şaşkınlıktan kalbi birden boğazına sıçradı. Ne yapıyorsun? Soru istediğinden daha kaba çıktı. Tata dikkatle öne adım attı. Cadının yüzünü görebilmek için. O ayyaşı sen mi öldürdün? Hiçbir şey söylemeden cadı kapıyı kapatmaya çalıştı ama Tata ayağını araya koydu. Dur dur. Kavga etmeye gelmedim. Aksine sana destek olmak istiyorum. Senin teselline ihtiyacım yok benim. Tata yarı kapalı kirpiklerinin altından Siren'a baktı. Arkadaş olabiliriz belki. Sen ne dersin? O kadar yalnız kaldın ki cadıdan şefkat dilenmeye mi geldin? Tata'nın yüzü tokat yemiş gibi kızardı. Siren bu uygunsuz alaycılığına, insanları uzaklaştırma alışkanlığına kızıp yanağını ısırdı. Önce dansçı gitmek istedi. Cadının sözleri gerçekten de yarasını deşmişti. Ama incinmesine rağmen geri çekilmek yerine öne adım attı. Belki de dilleniyorum. E ne olmuş? Hoşlanıyorum senden. Sen... İtiraf hayal ettiği gibi çıkmadı. İçinde dostluktan daha derin bir şey vardı. Hoşlanıyorum senden. Daha çok kendine tekrar etti. Söylenenin anlamını kavramaya çalışıyormuş gibi. Siren sustu. Kızın yumuşak sesinden sersemlemişti. Cadı birinin en son ne zaman onunla bu kadar samimi konuştuğunu unutmuştu. Kenara çekildi ve geçmişine izin verdi. Geçmesine izin verdi. Gir içeri.
Tata gülümsedi, genişçe, biraz şaşkınca ve içeri süzüldü. Kapı arkalarından kapandı ve sonrasında ne olduğu yalnızca tahmin edilebilirdi. Lada gözlerini açtı. Bir sesle uyandı ama tam olarak ne olduğunu anlamadı. Kulübe karanlıktı, boğucu bir hava vardı. Kızın kalbi huzursuzca çarpıyordu. Dirseklerinin üzerine yaslanıp yükseldi, dinledi. Kimse yoktu. Dikkatlice pencereye yürüdü ve panjurları araladı. Yüzüne soğuk hava vurdu. Tahtalardaki aralıktan gördü. Kara, hareketsiz ağaçların arasında patikada iki kişi yürüyordu. Figürlerden birini alacakaranlığa rağmen Lada hemen tanıdı. Bu Hena'ydı. Neden böyle bir vakitte dışarı çıktı? Yanında yürüyen figüre dikkatle baktı. Ya sen de kimsen artık ortaya çık. İlk bölümden beridir ara ara kendini hatırlatıyorsun. Neden Hena onun yanında? Sessizce ormana doğru ilerliyorlardı. Lada kendini pencereden aşağı sarkıttı ve karanlığa bağırdı. Hena. Hala şans var. Hena eve arkasını çevirdi ve adamın peşinden gitti. Lada geri çekildi. Kalbi hızla çarpıyordu. Kapıya atladı. Yalın ayak, neredeyse yere basmadan. Dışarı fırladı ve koşmaya başladı. Çalılar bacaklarını çiziyor. Soğuk toprak topuklarını ısırıyordu. Öndeki figürler kayboldu. Yoğunlaşan karanlıkta erimiş gibiydi. Lada iz sürmeye çalıştı ama toprak çok kuruydu. Otlar ezilmişti. Nereye saptıkları belirsizdi. Orman kendi iradesiyle yaşıyordu. Kötü niyetli, izleyen. Dallar eğiliyordu. Yapraklar titreşiyordu. Kara ağaç silüetleri dallarıyla sırıtıyordu. Her şey birbirinin içine geçiyor. Etrafı kapatıyordu sanki. Kızın nefesi kesildi. Tüm bedeni pamuk gibi bir halsizlikle doldu. Hena. Sesi titredi. Sözleri sessizliğe gömüldü. Göğsü eski bir kabusta olduğu gibi sıkıştı. Bağırıp kıpırdayamıyordu. Pütürlü ağaç gövdesine tutunarak sendeledi. Bayılmanın eşiğinde, hışırtılar, karanlık ve kederle dolu bu ormanda Lada kaybolduğunu anladı. Hena'nın ondan uzaklaştığını ve belki de artık Veri'ye kadar uzak olduğunu. Yoksa yalnız mı kaldım? Ve arkadaşlar, gelen tüm bölümleri bitirdik. Yeni bölümler Ekim güncellemesiyle gelecek. Ben Hena'ya bir şey olduğunu da çok düşünmüyorum. Yabancı ile ilgili bir gelişme olacağını da düşünmüyorum. Biz yine evimizde uyanırız. Hena evimizdedir. Hep böyle heyecanlı heyecanlı bitiyor, sonra çok normal bir başlangıç yapıyor bu hikaye.
Ozar'ın sarhoşken neler söylediğini ya da neler gizlediğini merak ediyorum. Söylediklerinin ne içerdiğini merak ediyorum. Bu umarım Ekim güncellemesinde işlenir. Yeni, yeni bölümlerde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.